Ne çabuk bitti ya. Doyamadım ki. Neyse, biraz çubuğu kemireyim bari. Tamam, filmi de açtık. Artık filmi izlerken yavaş yavaş mısırımızı yeriz. Vallahi ben de film izlerken mısır yemeyi çok seviyorum kanka ya. Heh, dur film başlıyor. Ee, daha film başlamadan mısırım bitti. Benim de bitti vallahi. Sen niye oynamıyorsun? Abi şuradaki eleman iki saattir salıncaktan inmedi ya. Bak şimdi. Salıncaktan birisini indirmek istiyorsan gidip başında bekle ve dik dik bak. O zaten kendiliğinden kalkacaktır. Nasıl yani? Gel göstereyim. Bak, kalkıp gitti. Oha!